Merhaba, iyi günler. Bugün biraz ilişki odaklı yaşamak ve ilişki odaklı yaşayan insanların ne tür sorunlar yaşadığından biraz kendimce bahsetmek istiyorum. Çevrenizde görmüşsünüzdür. Sevgili ilişkisine ya da ne bileyim evlilik ilişkisine dalıp dış dünyayı ihmal eden, dostlarını, arkadaşlarını, işini, hobilerini ihmal eden insanları fark etmişsinizdir. Neden böyle davranırlar? Bu onlarda yaşamı çeşitlendirme isteğinin olmadığını ve yaşamdan tat almak, yaşamdan zevk almanın sadece bir insana bağlı olmasını düşünmelerinden kaynaklanmaktadır. Tüm yaşam enerjilerini, tüm mutluluklarını, tüm huzurlarını, sevinçlerini sadece onlar için özel olan kişiden almak gerektiğini zanneden insanlardır bunlar. Bana göre yaşam çeşitli alanlardan oluşur. Öncelikle tabii bir eğitim dünyamız vardır. Bir ömür boyu devam eden bir eğitim süreci. Meslek edinsek bile devam etmesi gereken, eden bir eğitim süreci vardır. Bunun dışında çalışabilmek, üretebilmek için bir mesleğe ihtiyacımız vardır. Meslek dünyamız vardır. Meslek ilişkisinden dolayı bir araya geldiğimiz insanlar vardır. Bunun dışında dertleştiğimiz, e, sırlarını öğrendiğimiz, sırlarımızı paylaştığımız dostlarımız, arkadaşlarımız vardır. Akrabalarımız vardır, yakınlarımız vardır, hobilerimiz vardır. Bunun dışında meslek dışında başka yaşam hedeflerimiz de vardır. Spor mesela bu vardır yaşamımızda ya da olmalıdır. Bütün bu geniş perspektiften baktığımız zaman insan aslında çok yönlü olmaya uygun bir varlıktır. Fakat ilişki odaklı yaşayan insanlar insandaki bu çeşitliliği unutan ya da sonradan unutan varlıklardır. Onlar için bir veya birkaç duygu hissettiği o özel kişinin hayatının uydusu haline gelişmek, tüm hayatlarını dolduran bir hedef haline gelmiştir. Peki bunun ilişki odaklı yaşamanın ne tür yan etkileri, sakıncaları oluyor? Bunlara bir bakalım.
Öncelikle bağımsız bir kişilik oluşturmak, bir kişilik oluşturmak için yaşamın çeşitli alanlarından beslenmeye ihtiyacımız vardır. Meslekten olduğu gibi hobilerden, spordan, başka başka merak alanlarından, başka meslekten insanlardan ve başka ilgi alanlarından beslenmeye de ihtiyacımız vardır. Hayata karşı genel olarak bir merak duygusundan beslenmeye ihtiyacımız vardır. Bu bizim kişilik olarak gelişmemiz ve büyümemiz için elzem bir konudur. Her şeye karşı bir merak. İşte ilişki odaklı yaşayan insanlar da bu merak duygusunun azaldığını görüyoruz. Tüm hayatlarını bir kişiye bağlayarak yaşamın o çeşitliliğinden uzak kalmış oluyorlar. Yine aynı şekilde ilişki dışındaki her şeyi zamanla önemsizleştirme eğilimi taşıyorlar. Bu tür bir eğilime girdiğinizde, yani bir kişi üzerinden hayatınızı kurgulayıp ilişkiye bağımlı hale geldiğinizde, ilişkinin dışında o kişiye de bağımlı hale geliyorsunuz. Tüm hedefleriniz, tüm amaçlarınız o kişi üzerinden yürümeye başlıyor. Böylesi bir izole halde yaşayan, sadece ilişki üzerinden hayatını kurgulayan bir insan da bir süre sonra kendi kendini tekrar eden sıkıcı bir insan haline gelişir. Yaşamın tüm çeşitliliğinden faydalanamayan bir insanın kaçınılmaz kaderi sıkıcılaşmaktır. Bu yüzden de ilişki odaklı yaşayan bir insanın sıkıcılaşması sonrasında ilişkisinin daha çabuk biteceğini öngörebiliriz. Yine ilişki odaklı yaşayan bir insanda karşısındaki partnere karşı bir duygusal bağımlılık gelişiyor. Kendi içsel değerini sadece o insanın onayına bağımlı hale getiriyor. Bu nedenle de ilişkide yaşanan krizler ya da ilişkinin bitişine aşırı tepkiler veriyor. Çünkü tüm dünyası ondan oluşmuş. Bu nedenle de o kişiye karşı bir bağımlılık geliştirdiği için, onun onayı olmadan bir şey yapamaz hale geldiği için ve bunu yapmazsa ilişkisinin krize gireceğini ya da biteceğini düşündüğü için kafasında çokça ilişkiye dair kaygılar geliştirir. Böylesi kaygılar geliştiren, ilişkisinin krize gireceğini düşünmek ve ilişkisinin biteceğine ilişkin kafasında kurgular oluşturan bir insanda, karşısındaki insanda da itici ve zayıf bir karakter izlenimi yaratır.
Tüm ya duygusal yatırımını ilişkiye yapmış bir insan karşısındaki kişide zayıf bir karakter izlenimi yaratır. Ve bu da ilişkinin daha kısa sürede bitişe doğru sürüklenmesine yol açar. Yine sadece ilişkiye odaklanmak kişinin bireysel gelişimine odaklanmasını engelleyen bir faktör olabilir. Kendi yeteneklerini, ilgi alanlarını ve hedeflerini keşfetme fırsatlarını kaçırır. Çünkü tüm zamanınızı, tüm ilginizi ilişkiye yönlendirdiğiniz zaman kendi gelişiminize ayıracak bir zamanınız kalmayacaktır. Böyle bir insanda aynı şekilde kişisel gelişimi durmuş ve sıkıcılaşmış bir insan haline gelecektir. Ve sıkıcılaşmış bir insanın demin de söylediğim gibi ilişkisinin bitmesi kaçınılmazdır. Yine ilişki odaklı yaşayan insanlarda zamanla gelişen karşısındaki partnerinin beklentilerine uyum sağlama gelişir. Onun beklentilerine göre şekil almak, zamanla onun beklentilerini karşılamazsa ilişkinin krize gireceğine ya da biteceğine dair, dair bazı kaygılar ve korkular yaratır. Bu da karşısındakinin beklentilerine çabucak uyum sağlamayı getirir. Bu da karşısındaki insanda yine zayıf bir karakter izlenimi yaratarak ilişkinin bu kadar korkuya ve kaygıya rağmen daha çabuk bitmesine yol açar. Yine sadece ilişkisi üzerinden hayatına devam eden, ilişki odaklı yaşayan bir insanda ilişkide zaman zaman yaşanan krizler, zaman zaman yaşanan bitmeye yakın anlar sadece ilişkisi üzerinden yaşamını kuran bir insan için çok yıkıcı etkilerde bulunur. Yaşamı çeşitlendirmiş, hobilerinden, başka dostlarından, arkadaşlarından, başka hedeflerinden, spordan, başka ilgi alanlarından beslenen bir insanda ilişkideki o gelgitler, o kriz anları böyle bir insana göre yıkıcı etkilerde bulunmaz ve toparlanması da daha kolay olur. Bunun dışında ilişkilerin o gelgitli anları stres yaratır. Bunlar belki, belki bazen çok da ciddiye alınmayacak krizlerdir ama sadece bunlara göre yaşayan bir insan ilişkideki o krizlere karşı daha duyarlı hale gelir. İlişkisini daha fazla ve daha sık gözlemleme sürecine girer. Bu da kişinin üzerinde bir stres yükü yaratır. Aman biz bu ilişkiyi bitirmeyelim, aman ilişkim krize girmesin gibi bir fazladan bir stres altına girersiniz. Bazı durumlarda çözmeye çalışırsınız ilişki sorunlarını, bazı durumlarda da çözemediğinizde bırakmanız gerekir. Kendi haline bırakmanız gerekir.
Bazı durumlarda da bitirmeniz gerekiyordur. İşte ilişki odaklı yaşayan bir insanın için ilişkiyi kendi haline bırakmak ya da ilişkiyi bitirmek gibi bir seçenek asla olamıyor. Tamamen ilişkiye bağımlı bir şekilde yaşıyorlar. Ve bunun dışında ilişki odaklı yaşayan insanlarda bir de sosyal izolasyon gözüküyor. Sanki tüm hayatı ilişkisinden ibaretmiş gibi dostlarından, arkadaşlarından, akrabalarından uzakta bir hayat yaşıyorlar ve zamanla kendi içine kapanmış, e, hayattan, dostlarından, çevresinden beslenemeyen tek taraflı bir insan haline dönüşüyorlar. Yine bunun gibi ilişki odaklı yaşayan insanlarda ilişkinin krizlerine karşı hayal kırıklıkları ve depresyon daha çok görünüyor. Bizi besleyen tüm güzel duyguları, sevinç, coşku, değerli hissetmek, yeterli hissetmek, güçlü hissetmek gibi duyguları sadece ilişkiden almaya çalışmak ve alamadığında da hayal kırıklığı ve depresyona girmek ilişki odaklı yaşayan insanlarda sık görülüyor. Yine bunun dışında ilişki odaklı yaşayan insanlarda bağımsız karar almada zorluklar ortaya çıkıyor. Yani ben şu konuda şöyle düşünüyorum ya da bunun şöyle olması gerekir gibi bir takım çıkışlar yapamamaları nedeniyle zamanla kararlarını bağımlı bir kişilik olarak sürdürmek ve bağımsız kararlar alamamak noktasına sürükleniyorlar. Günümüz hayatında ilişkiler tapulu malımız değil. Bırakın ilişkileri, evlilikler bile artık garantili değil. Ve bir gün mutlaka bitme ihtimali taşıyorlar. Ve gitgide bu ihtimal artmaktadır. Burada şunu demek istemiyorum. İlişkinizi gözden çıkarın, evliliğinizi bitirin demek istemiyorum. Ama tüm umudunuzu, tüm beklentinizi ilişkiler üzerine, evlilikler üzerine, sevgililik üzerine kuruyorsanız bunu tekrar düşünün derim. Hayat sadece ilişkilerden ibaret olsaydı, ilişkiler bugün çok daha iyi durumda olurdu. Ve emin olun ki ilişkiler üzerine bu kadar odaklı yaşayan insanların ilişkileri daha çabuk bitiyor. Kendisine yaşamda başka hedefler bulmuş, dostları, arkadaşları, sporu, başka eğlence kaynakları bulmuş insanların ilişkileri best, karşılıklı besleyicilik bakımından daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü oluyor. Böylesi şartlarda ilişkilere bel bağlamak gitgide zorlaşmakta. Sizlere ilişki odaklı yaşamanın sakıncalarını dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bugünkü paylaşımım bu kadar. Bu konuyla ilgili sizin düşünceleriniz varsa videomun altına yazmanızı bekliyorum. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.